Oldu mu? Olmuş. Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynuyoruz. Güncelleme geldi. Biraz şey yaptım. 183'lüğü aldım. Ve bakın. Axolotl adasına artık geçtim. Ve hatta buraya geldim. Artık buraya geldim. Çok sıkıldım dedim. Doğru yürü gidelim dedim. Sizler için geldim. Yoksa ben gelmezdim ya. Beklerdim biraz daha ama bekleyemedim ya. Ne olur ya. Video çekmeden de duramıyorsun. Video çektim mi illa biraz daha geliyor yine. Değil mi arkadaşlar? Videonun başlığını pet dağıtacağım. Pet ben bunu kısa süre yapacağım. Şimdi ben şu an Nimo TV'de ya yürü ya. Ben şimdi Nimo TV'de canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Pet dağıtacağım. Tamam mı? İsteyen gelsin. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.